Genel Merkez tarafından tarafımıza gönderilen on altı tarihinde iki bin on üçe bin altı yüz on altı sayılı ve iki bin on üçe altı sayılı genelge gereği yönetim kurulu üyesi arkadaşlar, yani üst yönetim birimlerinde görev almış olan arkadaşların istifalarını on beş Temmuz'a kadar vermeleri gerekiyordu. Bu süreç içerisinde yönetim kurulumuzdan altı arkadaşımız aday olmak e, anlamında bu genelge gereği istifa etmiş bulunmaktadırlar. Bu arkadaşların yerine yedeklerden altı arkadaşımızın çağrısı yapıldı. sekiz Temmuz otuz bir Temmuz tarihleri arasında hem bu arkadaşlarımız hem bütün partilerimiz ve bütün vatandaşlarımız Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olmak için başvurularını gerçekleştirecekler. Şu ana kadar da e, dosyalarımızı alan e, birçok arkadaşımız var. Yaklaşık olarak kırk dosya şu ana kadar verildi. E, geri bizden teslim alındı. Bunların başvurularını bekliyoruz. Sanıyorum bu sayı yüz yirmi ile yüz elli arasında olacak.
İlçeden mi başkanım?
İlçeden tabii.
Yani bu şu demek oluyor. Belediye başkanlığı için,
Belediye başkanlığı veya belediye meclis üyeliği. Biz şimdi başvuru bize daha henüz gelmediği, sadece dosya aldıkları için nereye başvuracaklarını bilmiyoruz. Ama bu kadar bir rakam bekliyorum.
yani Cumhuriyet Halk Partisi Çorlu örgütünden kırk dosya bugüne kadar.
Çorlu örgütünden, yani Çorlu şu ana kadar kırk dosya alındı. Bugün on beş Temmuz. Tabii bu son hafta zaten e, yoğunlaşır. Son hafta herkes gelir dosyasını alır, başvurusunu yapar.
Başkanım, istifa edenleri kimler oldu?
İstifa eden yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, örgüt ve örgüt yönetimlerinden sorumlu Doğan Uçan arkadaşımız istifa etti. İlçe bilişim sorumlumuz Cihan Gaygısızoğlu istifa etti. E, yönetim kurulu üyesi arkadaşımız Güner Çetin istifa etti. Kadın ve kadın politikalarından sorumlu başkan yardımcısı arkadaşımız Dilek Demir istifa etti. İlçe saymanımız gitti. Kemal Bey istifa ettiler. E, ve Hasan Eligül seçim, ilçe seçimden sorumlu olan yönetim kurulu arkadaşımız istifa etti.
Sizin istifa etmeniz düşünülüyordu, söyleniyordu.
Yok, şu an için yok, ben hiçbir zaman öyle bir şey zikretmedim. Görevimin başındayım. Hayırlı olsun. İstifa eden arkadaşlara da, başvuru yapan arkadaşlara da hayırlı olsun diyorum.
Tamam.